Oo, ey güzel arkadaşım merhaba. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben deyim. Teşekkürler. 10. sınıf tayfam, TYT hazırlanan TYT tayfam. Her iki tayfamda hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün coğrafya adına geldik bugün. Bugünkü dersimiz coğrafya. Bugün dış kuvvetlere devam ediyoruz. Akarsuyu bitirdik, karşı şekilleri bitirdik. Bugünkü konumuz buzullar arkadaşlar. Buzullar da önemlidir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tarih karstik şekiller dersinde tarih müjdesi verdim TYT tayfama. Dün Allah kısmet ede tarih ve zamanın birinci dersinin birinci videosunu attı yani tarih zaman ünitesinin birinci videosunu attım. İki videoya böldüm. Tarihi anlattım, zaman videosu da gelecek. Bu dersten sonra onu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Sözümüzü verdik, yaptık arkadaşlar. Her şey sizin için TYT tayfam, her şey gönlünüzce olsun. 10 netimizi cebimize koyacağız Allah'ın izniyle. 5 coğrafya 5 tarihle uçacağız TYT Sosyal'de. Arkadaşlar bugünkü konumuz dediğim gibi buzullar arkadaşlar. Buzullar önemlidir. Akarsu ve Karsit kadar ama akarsu tabii daha önemli, bayağı uzundu. Arkadaşlar bugünkü konumuz buzullar dedim. Arkadaşlar derse başlamadan önce lütfen abone olun. Sizi seviyorum. TYT tayfan siz de unutmayın. Bundan sonra birinci ünitenin ikinci dersi gelecek tarihte devam ediyoruz son hızımızda. Arkadaşlar dedim ki bugünkü konumuz dış kuvvetler buzullar. Arkadaşlar şimdi burada direkt aşınım ve birikim şekillerini görmeyeceğiz. Akarsu ve karstik şekillerde olduğu gibi görmeyeceğiz. Önce göreceğiz de tabii şimdi görmeyeceğiz. Önce ben buzul çeşitlerini bilmem gerek arkadaşlar. Buzul çeşitleri vardır benim için, tamam mı? 4 tane buzul çeşidim vardır. Şunlar arkadaşlar. Hocam tekke buzulu, vadi buzulu, örtü buzulu, sirk buzulu arkadaşlar. Toplam 4 tane buzulumuz var. Önce bunları göreceğiz. Daha sonra aşınım ve birikim olarak ayıracağız ve dersimize devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar önce bir tekke buzuluna bakalım. Hocam dağların yüksek kesimlerini külah gibi kaplayan buzullardır. Hocam bakın illaki görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bakın şurası dağ ya. Bakın arkadaşlar şu beyazlık vardı televizyonlarda, illa görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu benim için külah buzuldur, tamam mı? Ya külah buzul diyorum ya. Tekke buzul arkadaşlar. Külah gibi kaplıyor bu, pardon. Şunlar arkadaşlar, yani dağın en zirvesi. Oraya kar düşmüştür. Oranın en zirvesi benim için tekke buzuludur. Hocam vadi buzulu. Hocam belirli bir vadi boyunca uzanan buzullara verilen isimdir. Hocam bakın burada belli bir vadi var mı? Var. Hocam bakın belli bir vadi boyunca uzanıyor. Gördünüz mü? Ama buzul da benim için vadi buzuludur. Basit. Çok basit hocam. Hocam örtü buzulu.
Karaları geniş, bakın karaları geniş bir şekilde, karaları bakın geniş bir şekilde örtü halinde kaplayan kutuplara yakın yerlerde görülen kalın buz örtüleridir. İlla ki televizyonlarda görmüşsünüzdür. Hocam burası kutup ya. Hani buralar böyle hep su, tamam. İşte sadece tam ortasında şöyle kalın bir buz kütlesi vardır. Kara şeklindedir. O da örtü, buz da budur. Çok basit. Hocam sirk buzulu dağların yüksek kesimlerinde buzulların aşındırılması sonucunda oluşmuş çukurları dolduran buzullardır. Hocam bakın çukurlar var burada dağların alt kesiminde, yani altında orayı buzla doldurmuş buzullar sirk buzuldur. Bu da basit, bitti. Bitti bak, bitti. Hocam şimdi geldik buzulların aşınım şekillerine ve birikim şekillerine. Önce aşınım şekillerini göreceğiz. Hocam aşınım şekillerine bakalım hemen. Hocam aşınım şekilleri sirk çukuru, buzul vadisi, hörgüç kaya. Sirk, buzul, hörgüç. Sirk çukuru, buzul vadi ve hörgüç kaya. Hocam sirk çukuruna bakalım hemen. Hocam dağların yüksek kesimlerinde buzulların kazarak oluşturduğu çukurlardır. Hocam dağların yüksek kesimleri var. Burada buzullar kazarak oluşturduğu, buzulların kazarak oluşturduğu çukurlardır. Bu çukurların içindeki buzlar eridiğinde sirk gölleri oluşur. Ama bakın arkadaşlar. Bakın burayı hep doldurmuşlar arkadaşlar. Bakın buralar erimiş mi? Erimiş, tamam mı? Su oldu mu? Aynen işte su oldu hocam. Bunlar da sirk gölü denir bunlara. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara sirk gölüdür. Arkadaşlar Buzul Vadisi hareket halindeki buzullar bakın. Buzullar hareket halinde bir yatağa gömülmesiyle oluşan U profilli çukurlara verilen isimdir. Hocam bakın bir yatağa geliyor. Bakın U harfinde geliyor arkadaşlar. Bunlar da bizim için buzul vadidir. Hörgüç kaya buzulların hareket esnasında yumuşak kayaçları kolay aşındırır hocam. Buzullar hareket ederken hocam her zaman yumuşak kayaçları kolay aşındırır ve taşır. Sert kayaçları aşmaz ve deve hörgücüne benzeyen bir çıkıntı oluşturur. Bakın arkadaşlar devenin hörgücüne benziyor. Bu yüzden ismi hörgüç kaya budur arkadaşlar. Gördünüz mü? Aşındıramıyor, biriktiriyor da hörgüç kaya da oluşmuş oluyor. Hocam geldik birikim şekillerine. Hocam birikim de az. Şöyle silelim arkadaşlar şunu. Heh. Niye? Olmadı. Heh. Şimdi oldu. Heh. Şimdi arkadaşlar birikim şekillerine bakacak olursak Moren ve Drumlin var arkadaşlar. Moren ve Drumlin. Hocam şimdi Moren'e bakalım. Hocam Moren buzulların taşıdığı materyalleri eridiği yerde bırakması sonucu oluşan taşlı topraklardır. Hocam bir buzullar var. Mesela buzul bu yoldan geçmiş arkadaşlar, tamam mı? Bunun içine işte mesela hocam taş koymuş, taş varmış o buzun içinde. Gitmiş arkadaşlar ve taşıdığı materyalleri getirip bir yerde durduktan sonra o materyaller eriyor ya arkadaşlar. Eridiğinde oluşan toprak benim için morendir. Tamam mı arkadaşlar? Basit.
Hocam drumlin moren topraklarının bir kayanın etrafında tepeler şeklinde birikerek oluşturduğu balina sırtına benzer şekillerdir. Hocam bakın moren topraklar var ya, işte şu topraklar bir kayanın etrafına tepeler şeklinde birikiyor arkadaşlar ve balina sırtına benzeyen bir şeklin ortaya çıkımı drumlindir bizim için. Arkadaşlar bu iki dersimizin sonuna geldik. Dış kuvvetlerde buzulları bugün konuştuk. Dersimiz bitti. Diğer videomuzda arkadaşlar tarih anlatmaya devam edeceğiz. Diğer dersimiz tarih 1. ünitenin ikinci videosu gelecek. Daha sonra arkadaşlar diğer konumuz olan dalgalar ve akıntıları işleyeceğiz. Öyle devam edeceğiz. Arkadaşlar bu iki dersimizin sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun. Sizi seviyorum. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.